T Y T coğrafya dokuzuncu sınıf ve onuncu sınıf konularından oluşur arkadaşlar. dokuzuncu sınıf konuların içerisinde doğa ve insandan başlar, dünyanın şekli ve hareketleri coğrafi koordinat sistemiyle devam eder. Coğrafi koordinat sistemi diye kastettiğimiz konu arkadaşlar paralel meridyenler, e, yerel saat hesaplamaları ve ortak saat hesaplamaları diyebiliriz. Harita bilgisi diye ifade ettiğimiz yer ise harita bilgisinin içerisindeki harita unsurları, harita hesaplamaları ve izoipsler girer. Atmosfer ve sıcaklık beşinci konu, bu önemli bir konu arkadaşlar. iki bin yirmi T Y T'de bu konuyla ilgili soru soruldu. Önemli, bakın üzerinde özellikle vurgulayarak söyleyelim. Bizim oynatma listesinde bu konuyu görebilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde hepsini göreceksiniz tabii ki. Basınç ve rüzgar altıncı konu, nem ve yağış yedinci konu, büyük iklim tipleri sekizinci konu. Bakın arkadaşlar Ö S Y M bundan önceki dönemlerde büyük iklim tipleriyle soru sordu. Büyük iklim tipleri bundan sonraki konu dönemlerde de T Y T ve A Y T sınavlarında soru olarak karşınıza gelme ihtimali yüksek arkadaşlar. Bir diğer önemli konu Türkiye'nin iklimi. Türkiye'nin iklimi de önemli bir konu. dokuzuncu sınıfın son konularından arkadaşlar. onuncu. onuncu konu nüfus ve yerleşme. En son küresel ortam, bölgeler ve ülkeler. Şimdi bu on birinci konu da çok önemli. Bakın bunu bilerek e, siyahla boyadım. Çünkü on, e, iki bin yirmi T Y T'de ve iki bin yirmi M S Ü sınavında bu küresel ortam, bölgeler ve ülkelerle ilgili soru soruldu. Yani bölge konusuyla ilgili oldu. E, bölge sınırları ile ilgili değişken unsurlar, sabit unsurlarla ilgili soruyu T Y T'de sordular. Onun dışında bölgelerin özelliklerini işlevsel bölgeler, şekilsel bölgeler diye de M S Ü sınavında soruldu. O açıdan bu seneki T Y T sınavında, yani iki bin yirmi T Y T sınavında dokuzuncu sınıf konularından atmosfer ve sıcaklıkla ilgili bir soru soruldu. Küresel ortam bölgelerle ilgili, bölge konusuyla ilgili bir soru soruldu arkadaşlar. O açıdan dokuzuncu sınıf konuları coğrafyanın temel konularıdır. Coğrafyanın dokuzuncu sınıf konularını öğrenen bir arkadaşımız bundan sonraki dönemlerdeki on, on bir ve on ikinci sınıf konularını öğrenmesi çok kolay olur arkadaşlar. Ve burası genel coğrafya diye ifade ettiğimiz, fiziki coğrafya, nüfus yerleşimi hariç arkadaşlar. Genel coğrafya diye ifade ettiğimiz bölümdür arkadaşlar burası. Diğerine geçelim şimdi onuncu sınıf konularına. onuncu sınıf konuları yerin yapısı ve oluşumuyla başlar. İç kuvvetlerle devam eder. Türkiye'nin jeolojik serüveni bakın arkadaşlar. Bu önemli. Geçmiş yıllarda bunlarla ilgili de sorular geldi. Bir diğeri iç kuvvetler. İç kuvvetler önemli bir konu. Türkiye'de iç kuvvetler, dünyada iç kuvvetler, e, orojenez, epirojenez, volkan, deprem diye devam ediyor arkadaşlar. dört tane e, iç kuvvet var, onu söyleyebiliriz. Kayaç türleri iki bin yirmi T Y T'de bu konuyla ilgili soru soruldu. Kayaç türleriyle ve Türkiye'nin su varlığı ile ilgili bir soruyu karıştırdılar ya da iki konuyu karıştırdılar. Türkiye'nin su varlığı ile ilgili, kayaç türleriyle ilgili bir soru oluşturdular arkadaşlar. Dördüncü konuda bizim için önemli, öğrenmemiz gerekir. Bizim oynatma listesinde, T Y T oynatma listesinde bu konuların tamamını bulabilirsiniz arkadaşlar.
Beşinci konu dış kuvvetler. Dış kuvvetler de önemli bir konu. Dış kuvvetler dediğim zaman hangileridir? Akarsular, e, yeraltı suları yani karstik şekiller, e, dalga akıntılar, buzullar, kütle hareketleri, heyelan gibi, rüzgarlar gibi dış kuvvetlerin olduğunu söyleyebiliriz. Altıncısı yer şekilleri. Türkiye'nin yer şekilleri. Türkiye'nin yer şekilleri derken dağları, ovaları, platoları arkadaşlar. Bunları da videolarımızda detaylı bir şekilde anlattık. Dünyanın su varlığı bir diğer konu. Türkiye'nin su varlığı, toprak varlığı, Türkiye'nin toprak varlığı, bu da önemli. Dünyanın bitki varlığı, Türkiye'nin bitki varlığı diye devam ediyor. Her sene T Y T'de ya da A Y T'de nüfusla ilgili bir soru sorulur. Bu senede de iki bin yirmi yılında dünyanın nüfusu ve özellikleriyle ilgili bir soru geldi. Hatta bu konunun içerisinde yer alan nüfus piramitleriyle ilgili bir soru geldi arkadaşlar. iki bin yirmi T Y T'de nüfus piramitleriyle ilgili bir soru geldi. Beklenen bir yerde arkadaşlar. Bundan sonraki dönemlerde de bu konuyla ilgili soru gelebilir. on üçüncü soru dünyadan, dünyanın nüfusunun dağılışı, dünyada nüfusun dağılışı diye ifade edebiliriz. Bu da önemli on üçüncü konu. Türkiye'de nüfus. on beşinci konu göçler ve Türkiye'de göçlerin nedenleri. Ekonomik faaliyetlerin sınıflandırılması on altıncı konu. on yedinci konu ulaşım konusu. Ulaşım konusunu iki bin ondan önceki ve iki bin ondan hatta iki bin on yedi yılına kadar ulaşımla ilgili her sene soru sordular. Ama son üç yıldır T Y T sınavında ulaşımla ilgili soru sormadılar arkadaşlar. Onu ifade edelim. Ama bundan sonraki dönemlerdeki ulaşımla ilgili sorular da gelebilir. Özellikle karayolu, havayolu, denizyolu, demiryolu gibi ulaşımla ilgili sorular da gelebilir. on sekizinci konu doğal afetler konusu. Bu çok önemli bir konu arkadaşlar. Doğal afetler her sene coğrafyada ve T Y T coğrafyada, A Y T coğrafyada kesinlikle soru olarak gelir. Bu sene de geldi. iki bin yirmi T Y T sınavında geldi arkadaşlar. iki bin yirmi sel ve taşkınla ilgili bir soru soruldu iki bin yirmide. iki bin on dokuzda e, volkan ve depremle ilgili bir soru soruldu. Ondan önceki senelerde tsunami ile ilgili sorular soruldu arkadaşlar. O açıdan doğal afetler çok önemli. Doğal afetlerin üzerine basa basa söylüyorum. Bunları öğrenmemiz gerekir. Neydi bu doğal afetler? Deprem, volkan, heyelan, tsunami, kuraklık, sel, taşkın gibi doğal afetler var. Bunları da öğrenmemiz çok önemli arkadaşlar. Şimdi dokuz ve onuncu sınıf konuları ne demiştik? T Y T konularıydı arkadaşlar. dokuzuncu ve onuncu sınıf konuları. Şimdi on bir ve on ikinci sınıf konularına bakacağız. on birinci sınıf konuları A Y T konularının önemli bir bölümünü teşkil eder. on birinci sınıf konularına baktığımız zaman ekosistem biyoçeşitlilik madde döngüsü birincisi. Bakın iki bin yirmi A Y T'de bununla ilgili bir soru vardı. Türkiye'nin e, Türkiye'deki biyoçeşitlilikle ilgili bir soruydu. Biyoçeşitliliği etkileyen yer şekilleriyle ilgili bir soruydu. O açıdan iki bin yirmide geldi ve her sene Ö S Y M için soru adayıdır bu konu. Ekosistem biyoçeşitlilik madde döngüsü öğrenmemiz gerekir. Diğeri nüfus ve nüfus politikaları. Bu sene nüfus politikaları ile ilgili soru da soruldu arkadaşlar. Bizim yakaladığımız soru da bu nüfus politikaları ile ilgiliydi. K L ülkesini vermiş. Biz de X Y ülkesi vermiştik arkadaşlar. Bu nüfus politikası konusu önemli. Üzerinde özellikle vurgulayarak ifade edelim. Üçüncü soru şehirlerin fonksiyonları ve şehirlerin etki alanları. Fonksiyonlarına göre şehirler ve etki alanlarına göre şehirler. Mesela küresel etkiye sahip şehirler, bölgesel etkiye sahip şehirler diye ifade edilebilir arkadaşlar. Dördüncü konu Türkiye'de yerleşmeler. Ee, Türkiye'de ekonomik coğrafyası, Türkiye'nin ekonomik coğrafyası bu önemli arkadaşlar. Türkiye'nin ekonomik coğrafyası derken uygulanan ekonomi politikaları, Türkiye'de tarım, Türkiye'de hayvancılık, Türkiye'de madenler ve enerji kaynakları, Türkiye'de sanayi. Direkt bununla ilgili soru sormasalar bile arkadaşlar diğer konuların içerisinde bu konuyu karıştırır sorarlar. Mesela iki bin yirmi T Y T'de bir soru gelmişti. Kuru tarım bölgesi. Kuru tarımın ne olduğunu bilmemiz gerekir. Kuru tarımı nerede öğrendik biz arkadaşlar? Türkiye'de tarım konusunda öğrendik. O açıdan bu konu sıralamamız da bizim için önemli. Ardından Türkiye'de sanayiden sonra küresel ortam, bölgeler ve ülkeler konusuna geldik arkadaşlar. Bakın burada ilk kültür merkezleri, bu önemli. E, kültür bölgelerinin oluşumu ve dağılışı, Türk kültürünün genel özellikleri, Anadolu kültürünün özellikleri, küreselleşen dünyaya kadar geldik. Şimdi küreselleşen dünyanın içerisinde hangi konular var? Ham madde, üretim, pazar ve küresel ticaret. Dünyada hızla gelişen endüstri, turizm, sanayileşme süreci Almanya, tarım ekonomi ilişkisi Fransa ve Somali, küresel ve bölgesel örgütler. Bakın üzerinde duralım bunun. iki bin yirmi A Y T'de soruldu. Küresel ve bölgesel örgütler her sene sorulur. iki bin on dokuzda da soruldu. iki bin on sekiz, on yedi, on altı geçmiş yılların tamamında arkadaşlar küresel ve bölgesel örgütlerle ilgili garanti bir soru geldi arkadaşlar. Bunu ifade edelim. Ardından geçtik nereye? Çevre sorunlarına. Çevre sorunlarının içerisinde doğal kaynakların değeri ve kullanımı, doğal kaynakların çevre duyarlılığı ve atıklar konusuyla ilgili arkadaşlar bir soru geldi. Atıklar konusu çok önemli. Atıklar konusuyla geçmiş, geçen yılda soru soruldu. Bu sene de soru soruldu arkadaşlar. Atıklarla ilgili önemli bir şekilde aklınızda bulunsun ifade edelim. on birinci sınıf konuları aslında A Y T'nin ağırlıklı konuları demiştik. Çünkü bakın bir, A Y T'de ekosistem biyoçeşitliliği ilgili bir soru, nüfus politikalarıyla ikinci soru, şehirlerin fonksiyonlarıyla üçüncü soru, küresel bölgesel örgütlerle e, dördüncü soru, atıklar beşinci soru. Arkadaşlar bakın A Y T coğrafyada on birinci sınıf konularıyla ilgili tam beş tane soru geldi. altı sorudan beş tanesi on birinci sınıf konularıyla ilgiliydi arkadaşlar. Geri kalan kısmı yani bir soruda on ikinci sınıf konularıydı. Şimdi onu da göstereceğiz. on ikinci sınıf konularına da bakalım. Şimdi o zaman on birinci sınıf konuları bizim için önemli. A Y T için on birinci sınıf konuları en önemli diye ifade edelim. Şimdi bir diğerine geçtik, on ikinci sınıf konuları. on ikinci sınıf konuları da A Y T konularından oluşmaktadır. Birinci soru ekstrem doğa olayları. Geçen sene sormuşlardı. Bu sene ekstrem olaylarla ilgili soru sormadılar. Küresel iklim değişimi, küresel ısınma, geleceğin dünyası, geçmişten geleceğe şehir ve ekonomi, Türkiye'nin işlevsel bölgeleri ve Türkiye'nin bölgesel kalkınma projeleri. Bu sene sordular. Doğu Karadeniz projesini sordular arkadaşlar. Bölgesel kalkınma projeleri diye. Bu konu da bizim için önemli. Geçmiş yıllarda bununla ilgili soru geldi. Bu sene de bu konuyla ilgili soru gelir arkadaşlar iki bin yirmi birde. Küresel ticaret, Türkiye'nin turizmi, Türkiye'de ulaşım, Ticaret, turizm, Türkiye'de ulaşım sistemleri dediğimiz zaman karayolu, demiryolu, havayolu, deniz yolu, boru hatları aklımıza gelecek. Bu ulaşım sistemleri de çok önemli arkadaşlar. Bu konularla ilgili sorular karşınıza gelebilir. on sekizinci konu jeopolitik konum. on ikinci sınıfın ikinci dönemindeki konulardan Türkiye'nin jeopolitik konumu, uluslararası etkileşim, gelişmişlik seviyesinin belirlenmesinde etkili olan faktörler ya da ülkelerin gelişmişlik kriterleri, enerji güzergahları, sıcak çatışma bölgeleri, çevre sorunlarının çözümüne yönelik yaklaşımlar, ülkelerin çevre sorunlarına yönelik yaklaşımları da A Y T konularını oluşturmaktadır. O zaman toparlayacak olursak on bir ve on ikinci sınıf konuları nedir? A Y T konularıdır arkadaşlar. Tekrarlayalım. dokuz ve onuncu sınıf konuları T Y T konuları, on bir ve on ikinci sınıf konuları ise A Y T konularından oluşmaktadır. T Y T A Y T adına coğrafya ile ilgili bütün dokümanları, bütün konu anlatımlarını ve videolarını kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz sevinirim. Like atar, yorum atarsanız da sevinirim. Başarılar dilerim. Kolay gelsin.